Merhaba sevgili arkadaşlar. Günün üç sorusuna hemen bakalım. Zaman kaybetmeyelim. Gerçek sayılarda tanımlı sürekli f fonksiyonu için f üçün yedi, eksi birden üçe fx'in sıfır olduğu verilmiş. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi bilgilere bakalım. f üçün yedi olduğunu biliyoruz. Şöyle analitik düzlemde gösterelim bunu. üç noktasında üç apsisinde yedi sonucu çıkıyor. Şurası. Bilgi kullanılacak. Eksi birden üçe gelince fx'imiz sıfır çıkması lazım. Şimdi alandan yardım alacağız. Tanımlı ve sürekli fonksiyon diyor. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Benim grafiğim mesela şöyle olabilir. Şu şekilde bir grafik olabilir. Eksi bir buradadır. Buradaki A ile buradaki B'ler birbirine eşitse mesela alanımız, e, integralimiz pardon sıfırlanır. Eşit olsaydı. Yine benim grafiğim doğrusu olmak zorunda değil. Şöyle yedi yine işaretleyeyim ben. Şu şekilde dönüşler yaparak yine eksi birden geçebilir. Şurası eksi bir olsun. A, B, C, D şeklinde olsun. Yine A, B, C, D'nin toplamı sıfır olabilir. Nasıl olur? A ile C'nin alansal değeriyle B ile D'nin alansal değeri eşitse sonuç sıfırlanır. Bu bilgiyi söyleyebiliriz. O zaman e, sorumuzda bilgileri bir doğrulayalım. F eksi bir, f üç sıfırdan küçüktür. Doğru mu? Eksi bir hep negatif mi? Şimdi f üçün her türlü yedi olduğunu biliyoruz. Pozitif. F eksi bir negatif midir? Olmayabilir mi diye bir inceleyelim. Mesela grafiğim şöyle dönüş yapar. Tekrardan dönüş yapar. Bir daha dönüş yapar. Eksi bir noktasında pozitif hale gelebilir. Buraya A, B, C, D, E şeklinde derim. Mesela A, C, E'nin toplamı B, D'nin toplamına eşitse yine sıfırlanır. O yüzden bu kesin bilgi değildir. Negatif olabilir, olmayabilir, pozitif de olabilir. O yüzden birinci öncül her zaman doğru değildir. Şimdi geldim ikinci öncülüme. F bir eşittir sıfır. Her zaman doğru mu? Bakalım F bir sıfır eşit mi? Şimdi F bir şurada olabilir. Pozitif de olabilir. O yüzden bunu tam olarak bilemeyiz. Hatta negatif bile olabilir. Bakın şurada şu nokta bir olur.
F bir sıfır olmayabilir. O zaman bunu eledim. Fx fonksiyonu x eksenini keser. Evet, bu her zaman doğrudur. Neden kesmesi lazım? Çünkü e, üçte üç noktasında yedi sonucunu verdiği için negatif alan çıkması için, negatif bölge çıkması için ikinci alt tarafa geçmemiz lazım. Alt tarafa geçmek için de x eksenini mutlaka kesmek zorundasın. Yoksa integrali sıfır bulamazsın. Bak alt tarafa geçtik. X eksenini kestin. Yine burada da x eksenini birden fazla noktada kestin. O yüzden üçüncüsü kesin doğrudur. Fonksiyon birebir midir? Birebir olabilir bunun gibi. Ama buradaki eğrimiz bakın birebir değil. Birebir testini uyguladığımızda her zaman olmadığı gözüküyor. Cevap yalnız üçtür. Evet, şimdi ikinci sorumuzu okuyalım. Noktalardan geçen parabolün tepe noktası hangisi olabilir? Şimdi bu noktalardan geçti biliyoruz. Tepe noktası ne olabilir diyor. Bu noktaları işaretleyelim koordinatta. Şöyle analitik düzlemde gösterelim. sıfıra eksi bir noktası. Buna A diyelim. Şurada olsun. üçe beş. üçe beş şu üç. Şurası beş. Bu da B olsun. B noktası. Eksi bire beş. Eksi bir burada. beş de burada. Bu da C noktası. bire eksi üç. bire eksi üç. Şurada eksi üç olsun. Bu da benim için D noktası. E noktası ise dörde on beş. dörde on beş. Yukarı bir yere çizdim. Parabolün o zaman kolları yukarı doğru olduğu açıktır. Noktalarımızı birleştirirsek şu kabataslak bir grafik oluştu. Şu nokta demek ki bu tarafta olacak. E baktığımızda D noktası benim için tepe noktasıdır. En küçük değerdir. Olabilir yani tam net olarak bilmiyoruz tabii. Ama e, bu noktalara göre bire eksi üç noktası en küçük nokta olabilir. İkinci sorumuz da bu şekilde tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuza geçelim. Polinomla ilgili bir soru. Px polinomunu ve Px artı üçü vermiş. iki x küp artı ax kare artı bx artı c. Şimdi ben Px'in x ve x artı üç ile çalıştığım için derecelerinde bir değişiklik olmadığını görüyorum. Hatta baş katsayıları da aynıdır. Mesela ben bunun baş katsayısına a dersem bunun da baş katsayısı a ile başlar. X'in baş katsayısı bir olduğu için. O yüzden iki a ikiye eşit. Üçüncü derece olduğunu da biliyorum. Derece değişmemiştir. O zaman biz buradan A'yı, iki A'yı iki bulduğumuz için A'yı bir buluruz. Bu aklımıza kalsın. Polinomun baş katsayısı bir. Şimdi gelelim ikinci bilgiye. P bir on, P iki yirmi, P üç otuz. on, yirmi, otuz. iki verdin yirmi oldu, üç verdin otuz oldu. Yani üçün on katı, ikinin on katı şeklinde. Bunlar sıfır olsaydı bir kök olurdu, değil mi? üç tane kök olacağı açıktır üçüncü derece olduğu için. Baş katsayısını bir bulmuştun. Sanki sıfır olsaydı ben biri kök, ikiyi kök, üçü kök alırdım. Ama dikkat edersen bunlar kök değilmiş. Kalan veriyormuş on, yirmi, otuz şeklinde. birde on, ikide yirmi çıkması için ya da üçte otuz çıkması için demek ki ben buraya on x yazabilirim. bir yazdım on, iki yazdım yirmi, üç yazdım otuz gibi. Şimdi dörde geçelim o zaman. Polinom sağlandı bakın. P dört, dört ifadesini yerine yazarsak üç çarpı iki çarpı bir artı kırk oldu sana kırk altı. Cevap Bursa'dır. Hiç üçüncü derece denklemi uzun uzun açıp tek tek A B C'yi bulmama gerek yok. Şurada şu A'ları karıştırmayın. Buradaki A'la benim yazdığım A aynı A değil. Ona dikkat edelim. Benim baş katsayım olarak ben düşündüm. Bunu sana sadece referans olarak vermiş. Aşağıdaki ifade benim için önemli. Bugünün üç sorusu bu kadar. Yarın güzel sorularla görüşeceğiz tekrardan. Kendinize iyi bakın.